Dünya petrol rezervlerinin üçte ikisini ellerinde bulunduran ve petrol ihraç eden ülkeler on dört Eylül bin dokuz yüz altmış tarihinde OPEC yani Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'nü kurdu. OPEC, Bağdat'ta İran, Irak, Kuveyt, Suudi Arabistan ve Venezuela'nın anlaşma imzalamasıyla oluşturuldu. Bu kurucu ülkelere daha sonra Katar, Endonezya, Libya, Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Nijerya, Ekvador, Gabon ve Angola katıldı. OPEC yedi kız kardeş olarak bilinen uluslararası petrol şirketlerinin ham petrol fiyatlarını düşük tutmalarına, üretici ülkelere düşük ödeme yaparken kendilerinin yüksek karlar elde etmelerine tepki olarak doğdu. Konfederasyonun amacı bu petrol şirketlerinin baskılarına karşı çıkmaktı. Yıllar geçtikçe OPEC ülkeleri daha da birlikte davranmaya başladı ve bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiğinde batılı petrol şirketleri karşılarında birleşik bir blok olarak bu petrol üreticilerini buldu. bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi sadece tek bir olaya bağlı olarak patlak vermiş değildi. Krizin arka planında kan ve savaş vardı. Bunlardan ilki Altı Gün Savaşı olarak da bilinen bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail Savaşı'ydı. Bu savaş bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen arası Orta Doğu gelişmelerinde bir dönüm noktası niteliğindeydi. Çünkü bu savaşta İsrail, Arapların karşısında kesin zaferler elde etti ve topraklarını savaştan öncekinin dört katı kadar genişletti.
Fortifications and minefields, attacking over dunes considered impassable.
İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedi savaşı neticesinde ele geçirdiği topraklardan geri çekilmeyi kabul etmemesi ve Arapların bu konuda ısrar etmeleri ise Ramazan Savaşı ya da daha yaygın olarak Yom Kippur Savaşı olarak bilinen bin dokuz yüz yetmiş üç Arap-İsrail Savaşı'na zemin hazırladı. altı Ekim günü Mısır tarafından başlatılan bu savaş İsrail'e ağır kayıplar verdirdi. Aslında bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi doğrudan bin dokuz yüz yetmiş üç Arap-İsrail Savaşı'nın sonucu değildi. Çünkü petrol üreticisi ülkeler için senelerden beri bir takım problemler vardı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş üç savaşı sonunda Araplar, savaş esnasında İsrail'e destek veren Batı'ya karşı petrolü siyasi bir silah olarak kullanmaya karar verdiler. OPEC'in maksadı petrol fiyatlarının tespiti başta olmak üzere hepsini ortak olarak ilgilendiren meselelerin birlikte çözümünü sağlamak olsa da bu örgütün bin dokuz yüz yetmiş üç Arap-İsrail Savaşı'na kadar herhangi bir şey yaptığı da söylenemez. bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail Savaşı'nın ardından petrolün Batı ülkelerine ve özellikle Amerika'ya karşı siyasi bir silah olarak kullanılması düşünüldü.
Hatta bu amaçla O A P E C, yani Petrol İhraç Eden Arap Ülkeleri Teşkilatı kuruldu. Petrolün siyasi bir baskı unsuru olarak kullanılmasının iki yolu mevcuttu. Birincisi üretimi ve ihracatı kısmak, ikincisi ise fiyatları yükseltmek. Üretimi kısma seçeneğinin çok fazla dezavantajı vardı. Üretici ülkelerin gelirleri azalırdı ve bütün Batı endüstrisinin enerjisi petrole dayandığı için üretimi kısmak büyük tepkilere neden olurdu. Bundan dolayı ikinci seçenek daha uygun görünüyordu. Böylelikle Ocak bin dokuz yüz yetmiş üçte varili iki nokta elli dokuz dolar olan Arap petrolü, Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte beş nokta on bir dolar, Ocak bin dokuz yüz yetmiş dörtte ise on bir nokta altmış beş dolar oldu. Yani bir yıl içerisinde dört katından fazla bir artış söz konusuydu. Bu fiyat artışları büyük bir paniğe neden oldu. Avrupa İktisadi İşbirliği Teşkilatı altı Kasım bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde bir bildiri yayınladı. Bu bildiride kuvvet yoluyla toprak kazanılmasını kabul etmediklerini, İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedide işgal ettiği topraklardan çekilmesini, bölgedeki her devletin egemenlik, toprak bütünlüğü ve bağımsızlığıyla güvenlikli ve tanınmış sınırlarda barış içerisinde yaşama hakkına saygı gösterilmesi gerektiğini vurguladılar. Japonya da paniğe kapılan ülkeler arasındaydı ve bu fiyat artışlarının ardından tamamen Arapları tutan bir tavır sergiledi.
東亜の興廃、まさにこの一戦にあり。
İngiltere ise altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Orta Doğu ülkeleri için silah ambargosu ilan etmişti. Ancak Kasım ayında bu ambargo İsrail'e yönelik bir hal aldı. Özellikle Suudi Arabistan, İsrail'in yanında saf tutan Amerika ve Hollanda'ya karşı petrol ambargosu uyguladıysa da bilhassa Amerika'nın Orta Doğu politikası üzerinde bir etki yapmadı. Hatta Amerika'nın bu ambargoya karşı tepkisi sert oldu. Arap ülkelerinin petrol politikasının Batı sanayini çökertecek duruma sokması durumunda Amerika'nın Basra Körfezi bölgesine silahlı bir müdahalede bulunacağından söz edilmeye başlandı. Arap ülkelerinin petrol politikasına karşı Ekim bin dokuz yüz yetmiş dörtte Amerika, Kanada, Fransa hariç ortak pazar ülkeleri Japonya, İspanya, Türkiye, Avusturya, İsviçre, İsveç ve Norveç'in katılımıyla Milletler Arası Enerji Ajansı kuruldu. Bu kuruluşun amacı petrol sağlanmasında, kullanılmasında işbirliğini, dayanışmayı ve ortak planlamayı hayata geçirmekti. Artan petrol fiyatları Türkiye'yi de etkiledi. Hızla artan ham petrol fiyatları Türkiye'yi kredili petrol alımına mecbur bıraktı.
Türkiye'nin ihracatı ve döviz girdileri petrol faturasını karşılayamaz hale geldi ve sonunda Türkiye petrol üreten Arap ülkelerinden krediyle petrol almak durumunda kaldı. Bu gelişme sadece petrol krizinin etkisi değildi. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Türkiye'nin dış borç rakamları ve batılı finans kuruluşlarına vadesi dolan borçların ödenmesindeki zorluklar, Kıbrıs Barış Harekatı'nın ekonomide ortaya çıkardığı maliyetler, dış yardımların kısıtlanması gibi gelişmeler de Türkiye ekonomisini derinden etkilemişti. Bunların sonucunda Türkiye, petrol faturasını karşılayabilmek için petrol üreticisi Orta Doğu ülkelerine olan ihracatını geliştirmeye çalıştı. Bu ülkelerle ticari ilişkilerin geliştirilmesi için de öncelikle siyasi ilişkilerin geliştirilmesi gerekliydi. Bu kapsamda Türkiye ve Irak arasında yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde ham petrol boru hattı anlaşması imzalandı. Kerkük Yumurtalık boru hattının inşasını kapsayan bu anlaşma, Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedide boru hattının işletmeye açılmasıyla Türkiye'nin petrol ihtiyacının üçte ikisini karşıladı ve kira geliri elde etmesini sağladı. üç Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedide Kerkük'te ve beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedide İskenderun'da yapılan törenlerle işletmeye açılan bu boru hattından geçecek petrolden Türkiye on milyon dolarlık geçiş hakkı alacaktı ve yılda on ila on dört milyon ton ham petrol alma hakkına da sahip olacaktı. Bu dönem aynı zamanda Türk inşaat şirketlerinin dışa açıldıkları, önce Libya'da önemli projeler üstlenerek başlattıkları faaliyetlerini Suudi Arabistan ve Irak'ta geliştirdikleri bir dönem oldu. Bu gelişmelerle birlikte bu ülkelere Türk işçiler de gönderilmeye başlandı. Ayrıca bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizinin ardından tüm dünyadaki petrol şirketleri ve kuruluşlarının yoğun bir arama çabasına girdiği bir dönemde Türkiye, yabancı sermaye eliyle petrol aramalarını engelleyen ve aramaların devletçe yapılması prensibine ağırlık veren bin yedi yüz iki sayılı Petrol Reformu Kanunu uygulamaya koydu. Batı petrol krizinin ilk şokunu atlattıktan sonra her altı ayda bir OPEC ülkelerinin ham petrol fiyatlarına zam yapmaları normal bir hadise haline aldı. Yani Batı'nın sanayileşmiş ülkeleri bu krizi kısa sürede atlattılar. Çünkü artan fiyatların üretici ülkelere sağladığı gelir yine Batı bankalarına, Batı sermaye ve nakit piyasasına intikal etti. Zira aslında Batı'nın sanayisine, teknolojisine, silahlarına ve hatta tüketim ürünlerine asıl ihtiyaç duyanlar, petrol gelirleriyle ülkelerinin ekonomik kalkınmasını hızlandırmak isteyen Arap ülkeleriydi. İşin özü Arap ülkeleri petrolü pahalı sattılar ve aldıklarını pahalı almaya başladılar. Bu krizden en çok etkilenenlerse fakir ülkeler oldu. Petrol üreten Arap ülkeleri gelişmekte olan Müslüman ülkeler için yeterli bir yardım politikası geliştirmediler. Bundan dolayı Batı'nın zengin ülkelerine darbe vurulmak istenirken bunun acısını fakir Müslüman ülkeler çekti.